Merhaba arkadaşlar, ben Caner Yalabık. Bugün sizlerle birlikte BIOS yazılımının ne olduğuna ve nasıl güncellenebileceğine değineceğim. Şimdi normalde BIOS kelimesine baktığımız zaman, yani kelime anlamı olarak değerlendirdiğimizde bu yabancı bir terimin kısaltması. Yani şöyle açıklayabilirim. Basic Input Output System olarak geçen, yani basit giriş çıkış sistemleri olarak değerlendirebilirsiniz. Bu şimdi bizim için ne ifade ediyor? Anakartınızın üzerinde bulunan işlemci, RAM, ekran kartı gibi donanım bileşenleri arasında iletişim protokolünü sağlayan yazılım olarak değerlendirebilirsiniz. Yani bilgisayarınızı ilk açmaya başladığınızda güç düğmesine bastınız, işte ışıkları yandı, elektrik gelmeye başladı. Bilgisayar açılırken bu parçalar arasında iletişimi sağlayıp bunların doğruluğunu teyit edip düzgün ve güvenli bir şekilde boot edilip işletim sistemine geçmesini sağlayan arayüz olarak düşünebiliriz. Ve bu arayüz işletim sisteminden bağımsız olduğu için herhangi bir sürücü ve programdan etkilenmediğinden ötürü işletim sistemine bir zarar gelmesi durumunda tekrardan kurulması da bu konuda daha basittir. Yani sistemi kurtarmak bu anlamda daha kolay diyebiliriz. Şimdi BIOS'a baktığımız zaman oldukça aslında karmaşık ayarlar içerisinde barındırıyor ve bilmeyen kullanıcılar için tehlike arz edebilir. Yani o noktada e, overclock, hız aşırtma, voltaj vesaire gibi durumlarla eğer çok hakim değilseniz uğraşmamanızı tavsiye ederim. Çünkü yanlış bir voltaj verilmesi veya ısı tutarsızlığı ya da bilmediğiniz bir ayarı değiştirmeniz sonucunda bilgisayar hiç açılmaz hale gelebilir. Herhangi parçanızda zarar görebilir. Şimdi BIOS'ta standart kullanıcıların yapabileceği temel ayar var. En sık kullanılan. Bunlardan bir tanesi RAM frekansları. Yeni bir bilgisayar topladığınız zaman RAM frekansları genelde düşük olarak çalışır. Eğer satın aldığınız firma bunu ayarlamadıysa sizin kendi kullanıcı olarak ayarlamanız gerekmektedir. Bu noktada da D D R dört veya D D R beş altyapılı bir anakartınız varsa yeni bir RAM aldığınız zaman ya da yeni bilgisayar topladığınızda bilgisayar açılıp BIOS'a girdiğinizde mesela örneklemek gerekirse üç bin iki yüz megahertzlik D D R dört bir RAM aldınız ve bu RAM BIOS üzerinde iki bin yüz otuz üç megahertz olarak görünüyor. Aynı şekilde D D R beş aldınız altı bin megahertz. Bu da baktığınız BIOS üzerinde dört bin sekiz yüz megahertz olarak görünüyor ve bu sizi rahatsız ediyor. Neden daha düşük performans alıyorum diye. Siz bunu arttırmak istiyorsunuz. Bunun için anakart üreticileri hazır profiller koyuyor. Doğrudan BIOS'a girdiğiniz zaman görebileceğiniz şekilde ilk ana sayfaya yerleştiriyorlar. Bunlar X M P veya Expo adında geçebiliyor. Siz bunları aktifleştirdiğiniz zaman asıl sorun burada başlıyor.
Yani sorun derken BIOS update'e, BIOS güncellemesine neden ihtiyacımız olduğu burada devreye giriyor. En sık karşılaştığım problem RAM ile alakalı olduğu için buraya fazlasıyla değiniyorum. Siz bu ayarları yapıp BIOS ayarlarını kaydedip çıktığınız zaman bilgisayarı tekrar açmaya başladığınız anda anakartın üzerindeki RAM ışığı takılı kalıyor ve bilgisayara görüntü gelmeme durumuyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Ve ne yazık ki bunu tekrardan düzeltmenin yolu da genelde BIOS pilini söküp takmaktan geçiyor. Hiç bilmeyen kullanıcılar için de oldukça tedirgin bir durum oluşturuyor. Şimdi burada iki yol izleyebilirsiniz. Ya hiç riske girmeden BIOS'u baştan update edeceksiniz ya da RAM frekansını değiştirip çalışmadığı noktada pili çıkartıp BIOS update güncelleme durumuna o zaman geçeyim, o da benim için risk arz ediyor dediğiniz zaman yani bu iki yoldan birisini kendiniz seçeceksiniz o noktada. İşlemler düzgün yapılırsa herhangi bir sorun yaşamazsınız. Birçok kullanıcı bundan oldukça fazla korkuyor. Doğru sürüm kurulduğu sürece ve kurulma esnasında elektrik kesilmediği sürece bir sorun yaşamazsınız. Tabi elektriğin kesilmesi konusu bile insanları kaygılandıran bir durum. Bunu da anlayabiliyorum. Yani burada karar tamamen size kalıyor. Şimdi tabi BIOS güncelleştirmesini sadece RAM olarak düşünmeyin. Zaten işlemci uyumluluklarında soket yapısı aynı bile olsa güncelleştirme olmadan çalışmayan birçok işlemci de var. Yani bu noktada anakartın üretim yılından sonra çıkan bir işlemciyi aldıysanız bunu desteklemesi için BIOS'unu güncellemek zorunda zaten kalıyorsunuz. Bununla birlikte sistemde olası birçok stabilite problemini de doğrudan son kullanıcı için en iyi hale getirmeyi hedefliyor. Aslında kötü bir şey değil, doğru yapıldığı sürece oldukça faydası olan bir yazılım güncelleştirmesi diyebiliriz. Şimdi bunu yapabilmemiz için bize aslında tek gereken bir tane U S B bellek ve bu U S B bellek üzerinden nasıl işlemin yapılacağını ben size detaylı bir şekilde aktaracağım. U S B belleğin kapasitesi çok önemli değil. İçi dolu olsa bile yine de update edebiliyorsunuz. Ama içiniz rahat etmiyorsa U S B komple boşaltıp yani içerisini biçimlendirip o şekilde, e, işlemi yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hemen BIOS'umuzu güncellemeye başlayalım. Hatta ben bunu kendi anakartım üzerinde uygulayarak size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, BIOS'un güncel versiyonunu indirebilmemiz için anakartımızın modelini bilmemiz gerekiyor. Bunu da öğrenmek için bakın şuradaki arama kısmına şöyle açtığım zaman M S info otuz iki şeklinde yazıyorum. Bunu aç dediğimiz zaman bakın karşınıza şöyle bir bilgisayarla ilgili bilgilendirme çıkıyor. Burada bizim anakartımızın temel modelini görüyorsunuz. Benim anakartımın modeli bu. Buradaki modeli internet tarayıcısında aratmanız gerekiyor. Doğru bir şekilde yazdığınıza emin olun. Hata yapmayın o konuda. Şimdi ben kendi modelimi arattığım zaman üretici firmanın doğrudan sitesine girmiş durumdayım. Burada da bakın destek diye bir bölüm var. Destek kısmına giriyorum. Girdikten sonra bakın şurada yeni BIOS sürümleri var. En son sürümü indiriyorum.
Evet, inme işlemi tamamlandı. İnen dosyayı ben hemen masa üstüne aldım. Bu dosyayı sıkıştırmış dosya olarak iniyor. Herhangi bir yere çıkartabilirsiniz, bir klasöre ayıklayabilirsiniz. Ben bu şekilde çıkarttım. Çıkarttıktan sonra bakın içerisinde bizim ihtiyacımız olan şu beyaz renkteki dosya. Bu dosyayı kullanacağız. Şimdi buradaki dosyayı gönderebilmek için herhangi bir U S B bellek takıyorsunuz. Taktıktan sonra gönder deyip kendi U S B belleğinize bunu aktarıyorsunuz. Zaten küçük bir dosya, çok uzun sürmeyecektir. Evet, şu an aktarımı tamamladı. Sonra Windows üzerindeki işlemimiz şu an için bitiyor. Şimdi bilgisayarı kapatıp yeniden başlatıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben olabildiğince size BIOS Update'in nasıl yapılacağını aktarmaya çalıştım. Artılarını eksilerini size göstermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir içerik olur. Doğru bir şekilde update'inizi yapıp daha stabil bir bilgisayar kullanma durumunuz olur. Eğer siz de videodan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup destek olursanız bu tarz içeriklerin devamını sizlere sunacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.